El dezenfektan reklamı aldım.
Yine gül.
Arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Soğuk.
Bağırmayacağım. Şey yani yap.
Cansu saçını da savur, tamam mı?
Ben salak.
Saçını da savur.
Sen bir TikToker'sın.
Biraz yıkıldı.
Koyalım.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün jenga oynayacağız.
Cezalı.
Emir'le yeni tanıştım.
Cezalı jenga oynayacağız.
Çok iyi, çok tatlı bir çocuk. Cezalı bir jenga oynayacağız.
Allah razı olsun.
İzleyin. Bakalım neler olacak.
Şimdi burada ekran mı kayacak böyle fışk diye?
Oğlum sen Danla Bilic kanalında mısın?
Allah razı olsun.
Neyin peşindesin? Jenga oynayacağız ya.
Ben de Cemal Can mı oluyorum?
Evet.
Evet, herkes elini dezenfektan.
Cansu zaten bana öyle dedi. Kanka birlikte kanal açalım.
Evet.
Sen
Dezenfektanı yapayım.
<laughs>
Cemal Can, ben Danla Bilic olacağım.
Ben başlayayım bence.
Sen zaten hadi başla neyse.
En büyük benim, ben başlayayım.
Ya git oradan ya. Tamam, dengeyi bozayım.
Kahve höpürtetme sesi.
Oradan alınır mı ya?
Ama gerçekten <laughs> yamultacak abi bunu.
Ya da hayır hayır. Önce dipten alma Emir. Zaten elin titriyor. Bari dengeyi bozma, sen bilirsin.
Ay vallahi bak bir daha Emir'e gelsin sıra direkt gider.
Ben senin için seni bak ikinci yaptım.
Ay sen de özür dilerim aşkım.
Çünkü denge bozulacaktı. Düşürecektin de.
Şimdi düşürürlerse ben onlara göreceğim.
Dördüncü.
Şu mu?
Bana bakayım. Ben düşürmeyeyim de.
Cansu yine sert olanı buldu.
Hayır bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Bravo.
Dokundun.
<laughs> Abi bravo.
<laughs> Dokundun ama ona.
Bir şey söyleyeceğim. Bak oğlum sen neyin peşindesin ya? <laughs> Ne olsun istiyorsun? Ama bu çıkıntılı duruyor Mina.
Al artık be kadın.
Zaten dokunduğumu alıyorum arkadaşlar.
Yavaş yavaş yavaş.
Ben de kural ihlali olmaz. Ya gitmiş onu köşeye koy. Onu ortaya nasıl sığdıracağım? Benim ayağım titriyor.
Bırak.
Abi siz niye iki kardeş zeminden oynuyorsunuz? <laughs> Bak sen de net gitti de.
Ha, sende sıra.
O Lena'da sıra.
Lena.
Umarım Lena'da gider. Umarım.
Dokundun ona, bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim.
He.
5.
Siz kuralı bozdunuz. Ben de kuralı bozarım. Ya Emir kaçtı da biraz daha demin. Çaktırmadan kaçtı.
Dur Parkinson'un dursun.
En alttan alamazsın yavrum.
<laughs>
En üstü, en alt yok.
Neden? Ne demek yok?
O bir kuraldır o.
Vallahi yok.
Ay
Kural o.
Saçmalama ya.
bilmiyorsun da yani. Bir de kanal sahibi olacaksın.
Tamam gülme bak, çok heyecanlandırıyorsun beni sen.
Senin elin ayağın.
Bırak bırak Emre, bırak. <laughs>
Parkinson Emir. Abi ne alacağım ya? Sana hepsi sert duruyor şu an. Şunu mu alsam?
Çek bakayım.
Niye
Ya köşe
Çünkü
diyorsun ya? Var ya
orası.
o sert görmüyor.
benim ceza yapmamı istiyor bu.
Ya sen benim devirmemi mi istiyorsun?
Evet sen.
<laughs>
Düşüren mi ceza alıyor? Düşüren mi ceza alıyor?
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Yok, kazanan ceza alıyor. <laughs> Kazanan ceza alıyor. Abi şunu alsam devrilir mi acaba? Şunu alıyorum.
Cansu 3, 2.
Şunu alacağım.
Hay salak.
Yavaş.
Burası Survivor.
Devrilmez.
Burası Survivor.
Ve
Buradan çık.
<laughs> Burası gerçek bir Survivor.
Dur onu.
Allah.
Mina devir aşkısı falan.
<laughs> Şunu al.
O iki tane
Abi Emir onu al bak.
2 tane aldı.
çekti.
<laughs>
Onu yerine koyalım. Onu ben alayım bari.
Aşko koyulmaz saçma sapan.
Ben bir el oynamıyorum.
Ramazan geçtiği için cheers yapma hakkımız var arkadaşlar. Benim guluk sesim kameraya <laughs> çıkıyor mu acaba?
Gireyim mi buradan? Hayır buradan.
Öyle değil. Abi yardımlaşma diye bir şey yok mu ya?
Yazık çocuğun aha, o da iki tane. Hayır.
Bir söyleyeyim abi, ben de devrilecek şu an ya. Allah kahretsin.
Ben bir el daha oynamıyorum haberin olsun. İki tane aldım.
Öyle bir şey <laughs> yok da bu arada.
İki tane aldım, ne yapayım?
Bir şey söyleyeyim, buradan çekebilir miyim? Şu sırada.
Aşkım hayır.
En üstten ellemiyor.
Ama bu en üst değil ki, en üst burası.
En üstten bak, ilk ikiden ellemiyorsun üstten.
Tamam, bu üçüncü gene. <laughs>
İlk ikiden.
Tam çek aşkım.
O zaman üçünü alayım.
Ve esiyor biliyor musun?
Esiyor. Yalnız böyle yapınca geçecek sanki.
Evet yani o zaman şu an devrilirse estiği için.
Şu an geçti. Hayır.
Beni ilgilendirmez o.
Ceza falan çekmem ben.
Yersin ben.
Öyle bir şey yok.
Abi sürekli ot peşinde.
Niye ot yiyorsunuz?
Aşkım ne yiyelim başka? Gül yiyelim ben de.
Kimde sıra?
Hayır.
Dokunduğunu.
Hepiniz dokundunuz abi.
Evet abi. Abi sen ne biçim böyle vuruyorsun? Devriliyor.
Hadi devir.
Ama iki elle almak ne bileyim.
Devir. Devir.
Öyle de vallahi alın çatına, ama iki elle bir şey yapmadı.
Devir. İki el de yok yani bu arada. Ne yaptı?
Arkadan itti, buradan aldı.
Ha, tuttu böyle. Ben de çekeyim.
<laughs>
Hayır abi tutmadı.
Oha, tutmadım mı?
<laughs> Tamam arkadaşlar, sohbet istemiyorum.
Tam ne konuşalım?
Sen
Abi ezan okunuyor.
Hayır o çekiyor.
Sesimiz çıkıyor mu şu an ezan okuduğu için? Herkes.
Bunu al bunu. Nasıl olsa şunu al şunu al.
dokunma. Ne?
Alsana.
<laughs> Ezan okuyor şu anda.
<laughs>
<laughs>
Ezan.
Ezana saygın olsun ya.
Ezan değil abi, ezan.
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 Evet, iki aile değil, ezan.
Ezana.
Ezan.
Evet bu. Söyle bakayım.
Ezan.
Bırak.
Ezan.
Abi iki aile değil,
<laughs>
Şapka koyuyor çocuk.
ezan.
Güneş var.
Hadi çeksene şunu.
Ezan abi.
Sana kolay şey yapıyorum.
Yorumlara yazın. Ezan mı, ezan mı?
Yavaş.
<laughs> Ezan yazan olursa üzülürüm.
Hadi bakalım.
<laughs> Oyuncağını bitiyor.
Hadi bakalım Yasin. Sıra kimde?
Sence kimde yıkılır?
Ben de.
Bende mi?
İkinizden birinde yıkılacak gibi geliyor.
Dur. Sence kimde yıkılır?
Şu an yıkılacak.
Sıra bende mi?
Sence kimde yıkılır?
Şu an.
Sence kimde yıkılır? Sen de kızım.
Sıra bende mi? Bende yıkacak oğlum o zaman başka çaresi var. Allah aşkına.
Hadi. Ay! Biraz yıkıldı.
Elimi sokuyorum. Arkadaşlar
Emir istesem yapamam.
<laughs> O zaman ceza olarak onu <laughs> yalayacağım.
ceza bunu yalayacaksın. <laughs>
Şimdi sana bir de dokunuş. Şimdi bir kan bağı olarak bu cezayı ben seçmek istiyorum.
Ya hayır.
Bir şey söyleyeceğim.
Çünkü eminim burada en acımasız ben.
Kanal sahibi ben olduğum için ben...
Ben ablayım.
Ne oluyor lan sana?
Hayır sen söyle, biz okeyleyelim.
Şimdi şöyle ceza alan kişi şu şahıs.
Uygun değilsen.
Tamam.
Şu.
Beni hiç zorlama şansını öyle yakınlaştırma. <laughs> Gel cezasını ver.
Mina, ben hiç umurumda değil.
Lena midemin hassas olduğunu biliyorsun ona göre.
Kus oraya.
Bu ne kadar hain dana bir insan ya.
Lena yere düşmüş yedirme bari.
Aşkım toprak anadan ya.
Kedi işemiştir mi işemiştir Allah aşkına.
Ya bu şey kedi mi giriyor Mina?
Abi kedi çişinden iğreniyorsan hayvanseverler linç.
Kardeşler arasında ben kardeşler arasına giremem.
Tamam aşkım.
Linç tayfa ileri.
Evde 3 tane kedi var. Benden hayvan sever olamaz.
Ben sürekli reklam veriyorum. Sorun olmaz umarım.
Tamam.
Niye?
<laughs> Linç tayfa ileri dedim bir dakika.
Yani Berkcan Güven'e abone olmayı unutmayın.
Berkcan Güven'e abone ol. Ben de gözüm kapalı.
Vallahi yerden almadım kardeşim.
Poz verelim gel.
Bunu yutacaksın.
<laughs>
Tamam mı hayat?
Gül yutmak kötü bir şey mi?
Hayır abi,
Baksana.
Aşkım gül reçeli var.
gül reçeli yemediniz mi hiç?
Tamam mı?
Ya sen bir de şu ağacın tadına bak. Yemin ediyorum 2 gün ağzımdan
Tamam
Ya da
gitmiyor.
o zaman bir yerde anlaşalım, biraz sulayayım şunu.
şundan mesela. Tamam. Tabii
Neyi?
Ben pimpirikli bir insanım çünkü.
canım, sula. Bir yıkasın onu ilk önce. Karınca marınca vardır.
Aşko beni biliyorsun ya, bakma.
Karıncanın şeyi kana iyidir ama faydalı karınca.
Onu yiyeceksin ama ya. O kadar yıkadın.
Kanka ne anlatıyorsun?
Tamam yıkadım, yiyeceğim zaten.
Abi ben sohbet ediyorum.
Kaçış yok, ne yapayım?
Ve yutacaksın onu.
Arkadaşlar el dezenfektan reklamı aldım.
Mina gül yiyecek.
Yukarı kaydırarak ulaşabilirsiniz.
Kanka Türk Türk yiyor. <laughs>
Yiyor musun?
Aşkım tadı güzel gülün ya.
Nereden biliyorsun? Gül mü yedin?
Yedim çünkü, evet.
Kötü mü?
Hayır değil.
Deneyebilir miyim abi?
Hayır, o Mina'nın cezası ya. Yiyemezsin tabii ki.
Yarısını yedim ya.
Hepsini yiyeceksin. Verir misin?
Benim elim dezenfektanlı olduğu için.
Ya sen otursana bir yerine.
Aşkım çiğne.
Evet. Allah belanı.
Sakince yut onu.
Çok çirkin tadı.
Harbi mi?
Evet. Düşünsene çam ağacı ye. Çam ağacı ye yani.
Aşkım direkt yut, çiğneme o kadar.
Umarım şey yemeyiz.
Yut.
Hazırlamış.
Arka tellerime girmiş olabilirim.
Yutmamışsın. Yut.
Hayır.
Yut ona.
Abi biz de yutmadık ki.
Yutacaksınız.
Yutmayabilirsin.
Yuttun mu?
<laughs> Ne yapıyor?
Biz yutmadık abi.
<laughs> Sen niye bu kadar ciddi aldın bu olayı?
Tükür tükür.
Yutacaklar.
Tükür kız.
Hayır.
Bak.
Biz tükürdük oğlum.
Millet içinde tükürülür mü ya? <laughs>
Bak yani fayda.
Ay ne bileyim. Biz bizeyiz ya.
Milyonlar izliyor bunu, milyonlar.
Biz bizeyiz abi. Onlar bizim dostlarımız.
Bunu düşüren topladığı için.
Biz aileyiz.
Tükürebilir miyim?
Hayır hayatım yut. Al su iç, yut.
Tükürmek olmuyor elimi.
Eline de tüküremem. Şunu ver.
Esmerim güzelim.
Esmerim biçim biçim, ölürüm esmer için.
Ceza arıyorum.
Ceza burada anca yeşillik yiyebiliriz.
Ne biliyor musun? Dezenfektanı ağzına sür.
Kanka kör olursun.
Saçmalama.
Durmaz hiç durmaz,
Ağzına sıkınca nasıl kör
Kolonya içmek
bana
olacak? Ay
gibi bir şey bu
gözleri
doğru, kolonya içince de kör
aşkım.
lazım.
oluyorsun abi.
Hadi aynı zamanda bunu oynayacak mıyız?
Bundan sonra durmaz,
Bunun kaydırmalısını verdim.
Oynarız.
bana her mevsim yazın.
Trendyol indirim kodu Emir10. Trendyol yazın Emir 10 <laughs> indirim kodu.
Euro. 16 liradan
Emir Oley.
<laughs>
15.99 alma fırsatını kaçırmayın.
Ne yapalım?
Bir kuruş kadar bir değerim.
Bu beğeniye bu indirim arkadaşlar. Yapalım. Her beğeniye bir 10 lira.
Fazla izlenme olursa Emir Macuncu'nun dokunduğu dezenfektanı hediye edeceğiz.
Ama yalnız en son ben dokundum.
İmzalayacağım. <laughs> İmzalayacağım.
Oo.
Düşünsene öyle bir şey. Kardeşim
Ben ikinci.
ya sen gidip de ama ya.
Yalnız harbi. Öteki tarafı koy da bari dengelensin.
Durun ben dengeleyeceğim.
Yavaş
Ay.
Umarım.
Salak öyle mi dengeleniyor?
Of rüzgar çıktı.
Ya ben de yıkılacak bu.
Estirallah.
Ya niye böyle koyuyorsunuz?
İşi zorlaştırmış.
Aga. Ben de şunu alayım da devrilsin güzelinden.
Şey.
Döktü Emir.
Oo harika.
Neyse burada iki tane kahve daha var.
Ya tükürür yani.
Millet diyecek şimdi tükürük kahve içiyor.
Mina ne yapıyorsun ya?
Aşko düzeltti.
Düzeltmemen lazım.
<laughs> Ben de mi?
Hı hı. Ya şunu da düşse var ya, o kadar içimin yağları eriyecek ki.
Ya bir şey söyleyeyim, amele yanıklarım görünüyor biliyor musun?
Yanık kremi önerisi olan varsa yoruma yazın. <laughs>
Emir gidecek, ben sana diyeyim.
Emir'in Parkinson'u şu an Parkinson geldi abi.
Ay yine arı geldi, ne yapayım ya?
Sakin olur musun?
Abi hayvanseverler kuduruyor şu videoyu izlerken şu an. Abi ya bu nasıl ama ya?
Nefes egzersizleri yap.
Abi sürekli bende niye böyle?
Benim ayağım çarpsın mı yine?
Ananı satayım bak hiç dokunmadım rüzgar bak bak asla dokunmadım.
Zaten topladı ayaklarını böyle oturuyor.
Bir şey söyleyeceğim ama rüzgar esiyor ya.
Artık kimin kaderiyse hadi.
Yaptım. Ya böyle bir alım şekli mi var ya?
Ananı bak bir şey söyleyeceğim. İlk dokunanı kimse almadı, oradan değiştiriyorum. <laughs> Şunu mu alsam ya? Devrilecek şimdi.
Aşkım niye zemini bozuyorsun madem şey yapıyorsun?
Hepsi devr.
Üstten al.
Abi bunlar sert ama. Yapma oğlum. Korona ya bu.
Yine
Bakalım.
Gorgayırım ondan.
Hayır. Atakan.
Rüyalarında jenga görüyorum hocam. Abi bak bu da sert ya. Vallahi devrilecek, yapamıyorum.
Hadi Allah'ım ne olur yıkıl. Aa.
Bir şey söyleyeceğim ama bu söyledi.
Gelelim yeşilliğin faydasına.
Yemin. Bir dakika ben veganım ama yeşillik o neydi?
Çekiyorum.
Yeşillik <laughs> yani.
Allah vegansan yeşil yemen lazım zaten.
Vegansan yeşillik.
Abi ben vegan değilim o zaman. Ya ne diyebilirim ki ben etçilim abi.
Kanka mor var, pembe var, yeşil var.
Ne istersin?
Mor.
Gel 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 gel.
Yakıştı ama sana mor renk çok.
Mor, güzel renk.
Ay direkt çiçeği alıyor.
Gelen yerine
Beni doldurmadı mı?
<laughs> Çiçeği.
Hande Yener'den reklam
Doldu ki.
Şöyle miydi?
aldık. Evet.
Aç ağzını.
Ellerimi doldurmadı mı?
Ya abi bari çubuğunu al ya onu.
Ya Emir ya
Ver
Bir bak
abi.
bana.
üstünde böcek var mı?
Ver bana.
<laughs> Dezenfektanla yıkayalım.
Hayır hayır ver tamam hadi.
Yok artık.
Gebersin burada.
Hayır.
Başımıza dert olsun.
Yut. <laughs> Dalı koparabilirsin. İznimiz var.
Erik gibi.
Yalnız benim puf muf kalmadı.
<laughs> Yamuldu.
Mor renk yakıştı aşkım.
Mor renk umarım dişlerime <laughs> gelmez. Bunun tadı ayrıca çok kötü değilmiş deyip <laughs>
Böyle otur. Yamulmasın. Yutacak mı lan? Ha?
Bakın ben yutuyorum, bu kadar delikanlı bir insanım.
Bu arada çiçek hakkında konuş biraz.
Aga.
Nasıl
Evet.
Çiçeğin tadı yemin ederim çok kötü değildi.
Niye yutmadın?
Yuttum abi.
Tükürdün.
Kanıtla. <laughs> Kanıtla yani.
Hadi.
Kanıtlayamadım çünkü yuttum. Hepsi midemde.
Sana 1 milyon dolar verecekler ama en nefret ettiğin <laughs> kişiye 100 milyon verecekler.
Evet.
Kabul
Umurumda olmaz.
Hayır.
Ben kabul ederim.
eder misin? Kabul etmez misin?
Hayır.
Ben de etmem. En nefret ettiğim kişi
Bir fiske hak ediyor mu nefret ettiğim kişi?
Ya of.
Ama sen de 1 milyon dolar alıyorsun.
Katiyen hayır.
umurum olmaz abi.
Belki senden de nefret eden var. Belki o da senin 1 milyonu hak etmediğini düşünüyor.
Düşünsün.
Benden kimse nefret etmiyor.
Ne biliyorsun?
Bu ediyor.
Bence ediyor. <laughs>
<laughs>
Bence de net. <laughs>
Gerçekten ediyor.
Hayır.
Kalk Chris Brown'sun abi. Al Chris.
Saçlarına bak kanka.
Chris fanları.
Saçlarını
Artık şimdi bu sefer ilk sen başla.
Chris.
Herkes ilk başladı diye.
<laughs> Estağfurullah.
Sen istiyorsun değil mi benim kaybetmemi?
Hayır bir şey söyleyeyim mi? Vallahi hiç o niyette söylemedim ben.
Ay ben gözüküyorum ya.
Çok güzel gözüküyorsun. Şu mesela.
Sen görmeden nasıl bir yalan?
Birader devam et sen.
Balader mi?
Balalar.
Balader. Ay ben var ya.
Ya şimdi
Kanalımıza abone ol.
127 olduk ya. Efendim?
Kızım gel.
Bakın buraya çok koşmayın. Jenga devrilirse cezayı çekersin.
Ben de. Cik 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 cik. Yine cik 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 mi gerçekten?
Uş.
Evet Emir Macuncu.
Emir oynuyor.
Ne?
Şimdi sıra kimde, sende mi?
Evet.
Hayır. Aşkım.
Aa sende.
Bende mi?
Sende aşkım.
Ay yok artık. Çok stres altındayım.
Yüzüme gölge inecek falan diyor.
Senin beynin yanmadı mı orada ya?
Kendileri.
Bir şey söyleyeceğim. Arkadan
Yanmamış.
Şunu taksana.
çıkıyor. Ay dizlerim kıtlandı kız.
Ne?
Ya bir de spor giymişim, taktım şapkaya bak değil mi? Olay.
Aa!
Sin orası.
Diyebilirim. Bak sen.
Şimdi sıra bende ve
Şimdi sen de Emir.
Evet aşkım.
yamuk duruyor. Farkında mısınız?
Ben anlamam.
Zırh gibi zırh derken. <laughs>
Siz niye Lena, Mina böyle isimler kullanıyorsunuz?
Çünkü
Öyle koymuşlar Emir'cim.
Seni şöyle salladım, ekstra yaptım.
ben de.
Lena düşürdü.
Şimdi... <laughs>
Herkesin beklediği an.
Ağla kalbim ağla.
Ama bu zaten TikTok'u seviyor. Buna başka bir şey
Bir şey
Sen
yedirelim.
Hayır
ağla
TikTok'u
söyleyeyim mi?
ya.
kalbim
Şu an
başkasına yaptıracağız ya.
ağla. Sana biraz hava gerekebilir kardeşim.
Aşkım bana gerekmez. Ben sizin...
O zaman combo olarak
Sana kırmızı mor. Ha.
Ya aşkım.
bana buradan site çocuklara alaka.
Sana göre.
Böyle ay yatılır mı?
O Emir Macuncu kendine gel.
Ceza.
Birazcık çabuk olabilir misin? Kan bağım olan insan.
ablası düşünsün.
Tamam, biraz ıslanman bence bu havada güzel gider.
Hayır ya Mira dur o zaman. Allah'ını seviyorsan ya.
Suko.
Hayır diye bir şey yok arkadaşlar. Hayır diye bir şey yok. Ağlayacaksak oynamayalım o.
Şöyle iyi mi?
Ben ağlamıyorum.
Evet.
Bu oyunda bir tek siz ağlarsınız.
Emir su gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Değil mi?
Hepsini dökmeyeceksin değil mi?
Güzel. Yok canım, niye hepsini?
Bir şey söyleyeceğim. Buna biz karar veririz.
Emir gözüküyor mu?
Sen değil.
Eminsin değil mi?
Eminim vallahi gözüküyor.
Hoş. Arkadaşlar.
Tamam, tamam. Soğuk.
Bağırma ya.
Sevindiniz mi?
Çok.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi oldu. Ceza çekmeyen bir sen kaldın.
Ya Uno ıslanmış.
Ve bu nasıl oldu?
Ben seninle dalga geçtim mi?
Lena.
Ben de geçmedim abi.
Toplar mısın?
Aa, kardeşim hadi.
Lena.
Keyfim yerine geldi bu arada.
Toplar mısın? Ah, ben aynen.
Ben de soru sorayım. Geleceği görebileceksin ama en fazla 15 dakika geçmişi hatırlayabileceksin. Kabul eder misin?
Mina eder.
Aslında pek geçmişe gerek yok bence sizce?
Geçmişe bence de gerek yok.
Hani takılmayın falan derler ya, klişe laf vardır.
Oh bir de esiyor üstüne.
Bence ben kabul ediyorum.
Ama ben geleceğimi görmek istemezdim yani.
Ben istiyorum.
Ben de ona böyle akışına yaşarım ben.
Ben, bak o konuda bir yerde Emir'e
Yaşanmış yaşamışlar daha iyi.
Yaşıyorum.
Ay.
katılıyorum çünkü şey, öleceğin zaman da bileceksin aslında. Her şey böyle sıraya girecek.
Ne var?
Niye ona göre yaşarsın?
Öleceğin değil ya. Hayatına girecek insanları falan hep bileceksin, anladın mı?
Ay kafamdan su
Ona göre elerim
O doğru.
akıyor.
Ha, yaşayacağını da biliyorsun ya, istemeyi de bilirsin, doğru.
hayatımdakileri aga. Aynen öyle.
Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı?
İkisi
Çok
Bu bireysel
de.
gezen.
olarak şey olarak
Gezen abi
Bence ikisi de ya.
ama gezen.
gezen. Mal gibi okuyup ne yapacağız anladın mı?
Mesela ben de gezerim. Seni kapatıyorum biraz. Kusura bakma kanal sahibi.
Ben burada çok güzel örnek verebilirim mesela.
Tabii.
Şeyma Subaşı mesela. Emir
Ne
Anlattı.
anlatmış, psikoloğu anlatır gibi onlar da yazmış.
yapıyorsun, iyi misin?
Yani lütfen.
Her şey bu.
Ne oldu?
Her şey para bakıyor.
Ben de olsa yaptırmam ben öyle bir şey.
Ya tabii ki ya.
Ne oldu?
Ya.
Ben Şeyma, ben de Lena.
Biraz.
Ben mi?
Şeyma hadi bizi linçle.
İnşallah.
Cansu artık telefonu kapar mısın?
Çok uzun bir soru ya.
Boş ver.
Evet.
Ben başlayayım bari.
Al sen üşüme, kafanı üşümesin.
Ay güzel aldı.
Hadi başla. Kusura bakmayın arkadaşlar. Dedikodu 10 TL. Ben niye para gözlü insanım ya?
Öylesin kanka.
Abi niye olmayayım ki?
Sen de. Bak bak.
Para bizde, şöhret bizde.
Ne oldu? Sizde ne var?
Bizde ne var? <laughs> Ay bak hemen modum moralim bozuldu.
Hadi Cansu Can sen de. <laughs>
<laughs> Anında gitti. Ay. Ahan bağladım.
Allah. Bana güneş yasak ha.
O zaman sana güneş.
Ey.
Hep arkamdan vurmuş. Sıra kimde abi?
Heh, turist Ömer.
Mina'da.
Turist dövme. Hay şey gibi oldu.
Şeye benzedi araba.
Araplar. Al şunu da tak, tam sensin şu an.
Kapalı kadınlar oluyor ya böyle.
Arap al.
Arap kapalı kadın.
<laughs>
Seninki geldi.
Lena Headey.
Sıra kimde?
Siz bu kızı evde niye yediriyorsunuz?
Ben de bilmiyorum, aynı şeyi yiyoruz ama.
Bugün bize kinlenip gelmiş. Yemin edebilirim bunun için.
Hayır siz kalbimi hançerlediniz.
Kalbim kırıldı.
Ben hiçbir şey yapmadım abi.
Bak bak vuruyorum bak.
Kalbim kırıldı. Hep de bana.
Burada niye 60 tane diyorsun?
Çünkü 60 kişiyiz zaten.
Dördü kaçta çarptın?
<laughs> Bu kadar matematiğim yok bu arada. Şimdi sıra bende mi?
Ha, evet sende.
O zaman hemen şunu şuradan alalım.
Yıkılacak.
Hadi
Bir dakika,
Yıkılacak mı?
saçmalama
Aşkım onu oradan
maske
sence?
alırım.
oradan alınır mı?
<laughs>
Yani.
Sence? Bir kelimeyle aşağıda bulunan 10 kelimeden 3'ünü anlatabilir misin? Kelime nedir? Kabul yani bu arada.
Yaz meyvesi tadında.
Ama
Dondurma gibisin birazcık.
Kızın ismi Bahar Candan.
Uy.
Ya dondurmaydı kelime, o yüzden öyle bir şey dedim. Başka? Hayır.
Ertan.
Oyalanmak.
<laughs>
az bana baksan kendine bak.
Ertan.
Diyor.
Emir mi düşecek yoksa?
Hayır
Ne dersin?
Emir lütfen artık düşürsün ya.
düşürmeyecek. Emir başardı ya artık.
Çok dalga geçildi arkadaşlar.
Abi. Şunu bir yiğit delikanlı çekebilirim ya. Ne olur şunu abi.
Hangisine?
Bir tane tek bırakın ben onu vurayım
Sıra bende mi?
Evet.
böyle.
Hadi Yiğit delikanlılık yap da.
Sıra bende mi?
Hı.
Öyle bir şey yok oğlum.
Ben bahsettim. Sıra ondayken söylemesin.
Ben delikanlı olmadığımı zaten söylüyorum.
Ne diyorsun ayol?
Karaktersiz bir insanım. Belki parmağım.
Ya
Daha 16.
Sen ne yaptın? Destek mi aldın?
Vallahi hiçbir şey yapmadım. <laughs> Şizofren gibi oldum.
Hadi al.
Emir burayı yakınlaştırma. <laughs> Emir yakınlaştırma.
Yes!
Vazgeçtim.
Yes!
TikTok çekeceğim şimdi.
Ne çekeceksin?
Asla yapmayacağım dediğim bir şey çekiyorum bu arada.
Tamam bir sonraki oyuna başlayalım, onu koyarız yanına.
hayır.
Bir sonraki oyun hangisi?
İnsanlarla evet dalga geçerdim.
Kızım oradan hiç telefonu çıkarmayalım.
Benden çekeceğiz. Ben sana atarım.
İnsan büyük konuşmamalıymış ya, onu anladım şu an.
Sen atarsın.
Şimdi ne yapıyoruz?
TikTok çektireceğiz ama. Cringe bir TikTok.
Böyle salak bir şey yapsın, salak bir şey.
Yine yapamıyor çünkü yapamıyor. Şey yapamıyor.
Emir, bunu ben yapamıyorum ama onu söyleyeyim yani.
Evet.
Hayır dans değil, dans değil.
Ama o cringe değil ki, dans değil.
Böyle kafa kırmalı Cevahir önündeki tayfa var ya, onlardan bahsediyorum.
Oo, o zaman düştü mapus damlarına ama böyle yavaşlatılmış yürüyüş.
Tamam. <laughs> Tamam. Tamam.
Hadi.
Para birimi mutluluk olsa biz fakir
Ben...
Aynen mut.
oluruz.
Abi sen cidden fakir olursun da bu arada.
Düştük mapus damlarına dedik işte.
Tamam.
Evet aşkım, süpersiniz.
Bu arada Allah düşürmesen. <laughs>
Korona var, dişine vurma. Linçleneceğim.
Abi ben dişine fırçalıyorum yani de.
Ya.
<laughs> Yani siz fırçalamıyorsanız.
<laughs> Yani elini demek istedim, elini.
Bir şey söyleyeceğim.
Bence harika fikir. Sen oradan gel. Cansu'nun orada boynunu kır. Sonra
Çekimi sen yapacaksın galiba.
Boyun kırmak ne ya? Ben de öyle yürürüm.
Kızım ben şunu takmak istiyorum.
Cansu ya.
Yap bir, ben iyi şey yap.
Cansu saçını da savur, tamam mı?
<laughs> Sen bir TikToker'sın.
Saçını da savur.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Üş.
Benzin
Niye söylemiyorsun kafama şey atacağım sanki. Senin şu an burada hiç konuşma hakkı yok, farkında mısın?
ben kaybetmek istemiyorum şu an.
Ne?
Ben kaybetmek istemiyorum.
Ya zaten hala kurumadı. Sırtım ıslak.
Bir şey olmaz, kurur.
Süper.
Hava güzel.
Havale kuşlar kapladı herhalde dedim. O an bir elamet geldi. Ne oluyor bey demeden aldı götürdü kaptı gitti.
Yalnız rezil olması gereken sendin, Cansu oldu yani.
Abi ben
<laughs>
Ben de oldum bence gayet.
rezil olmam çok iyi bir oyunculuk sergiledim.
İyi bir muhitte kötü bir ev mi yoksa kötü bir muhitte ev?
İyi bir muhitte güzel, kötü bir ev.
İyi bir muhitte kötü be.
Aynen.
Sonuçta muhit önemli.
Kaliteli insanım.
Ah benim
Sen
<laughs> Emin misin? <laughs> Bu sokak hiç kaliteli değil.
hiç yok kanka.
çikolata yiyeyim mi?
Hiçbir risk taşımadığını bilsen hangi tehlikeli aktiviteyi yapardın?
Ben yemek istiyorum.
Yaralanmadın, yasal ceza riskleri yok.
Ben bunu bir daha aynı cevabı veriyorum.
Ya ben biraz...
Çok hız yapmak isterdim motorda.
Ben nefret ettiğim kişinin topuğuna ve kafasına iki el ateş etmek isterim.
Yarış motorunda.
Nerd diye bir tane film var, izledin mi onu? Sonunda bir görev veriyorlar. Adam şey yapıyor. Gözleri kapalı bayağı hızlı gidiyor motorla.
Ben böyle bir şey
<laughs> Kim istiyorum abi?
İzle onu.
Yalnız taktikleri.
Verme işte, yenilmem lazım.
Yılan.
Yılan.
Ben de değil mi?
Oh.
Hayır.
Şimdi sen her halükarda kaybettin.
Ya bu ne?
Halükarda.
Halükarda.
Bu ne ya?
<laughs> Halükarda.
Neden hani? Beni niye hemen kaybetti yaptın ki o zaman?
İki defa
Ya yanlış.
Hayır abi.
yenildin ya.
Neyse.
Oh. Sıra bende mi? Adam. Zaten ben TikTok'u çekmişim, anladınız mı? Bunun cezasını ben çektim o yüzden.
Sanki ben yokum TikTok'ta.
Bakın kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Ama çok çılgın bir şey var.
Ne?
What?
Ben de uygulayabilir miyim?
Ne yapacağım da.
Şunu çekeceksin değil mi?
Korkuttu şu an.
Ya ben yapayım mı senin yerine?
Onu mu çekeceksin?
Hayır hayır hayır.
Onu çekse ölürüm.
Ne olur benim yerime öyle bir şey yapma.
Hayır, ben yapacağım. Yani benim yerime.
Yapma.
Bir el önceden.
Yapma. Yapma. Çok gereksiz bir hareket şu an. Olmayacak.
Aman ay ödüm koptu.
Ama olmuştu, bir kere olmuştu.
Tamam. Şimdi aklında düşündüğün şeyi buraya söyler misin rica etsem?
Neyi aklımda?
Ha bu muydu?
Hayır, bunu fırlatacak da o üstüne düşecek.
Ay tamam anladım.
Havalı bir şey olacaktı.
Anladım ama olmadı.
Ama her zaman olmaz.
Bir kart çek önce.
Orada da hemen Thug Life şeyi koyacaktı.
Bir oku şu kartı
Hayatın kanunu.
Edit.
bakalım.
Na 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 na.
Eğer ölmüş birini hayata getirme şansınız olsaydı kimi getirirdiniz?
Evet. Mustafa Kemal.
Atatürk.
Net abi.
Ben de Mustafa Sandal falan diyeceğim zannettim.
Mustafa Kemal.
Mustafa Sandal öldü mü?
Ölmedi ki. Hani ölse belki
Benim için öldü.
Mumyalayalım.
Aya
Doğru.
Sana göre okulda öğretmen ama yanlış bilgi
benzer yüreğim
Hayır hayır.
verebilir.
doldurarak da aşkın size
Canım benim şimdi sana ceza düşüneceğiz.
Annem çağırdı beni.
Öyle bir şey yok.
bekle geliyorum
İftara gideceğim ben.
İftara.
aşkım. O zaman Mustafa senden dans bir tane.
Ya.
Ödül ya yapar bu.
Hayır ve ceza diye değil. Adamdan bahsettik yapalım Tamam.
Biz ceza istiyoruz. Düşün.
Emir senin şu balkona mı?
Deli misin?
Polis arayacak sonra zaten.
Yok yok.
Boş.
Oraya tırmanır ki o ceza değil.
Tırmanmakta ne var? İkinci kata tırmanır. O kadar da değil yani.
Çünkü önceki hayatta Spiderman.
Abartma bana.
Spiderman, Spiderman.
<laughs> Spiderman. Kaan'a şöyle yapalım. Spiderman. Herkes Kaan'a selam söylesin.
Bir şey söyleyeceğim. Buralardan ağaç çıkar.
Evet abi ne olur. Spiderman. Spiderman.
Benim bu sözün ismi...
Fashion şey mi, yürüyüş mü yapıyorsun?
Aa evet yürüyüş yap hadi.
Walk walk.
Kedi yürüyüşü yap hadi. Gel ben sana
Kedi.
Böyle.
göstereceğim.
Bak böyle yapacaksın.
O ne demek ya?
Bak.
Pembe panter.
Şöyle şöyle şöyle.
Hayır bak.
Kanka kıvırtmayayım da
Hayır
Catwalk bu.
saçmalamayın.
böyle yapacaksın.
O catwalk.
Catwalk yapacaksın.
He, kedi yürüyüşü hakkı.
Manken yürüyüşü.
<laughs>
Türkçesi neydi ya?
Türkçesi neydi ya?
Türkçesi neydi ya? Sunny
Soğanda yumurta.
Kanka bir
side up
Şuradan.
şey diyeceğim.
mı? Aa.
Hadi.
Kıvırtmayayım bir zahmet.
Yapacaksın ama omzunu geri atacaksın böyle.
Emir yürümeli değil mi?
Emir bir yap.
O nasıl değil?
Bir yap şöyle. Böyle abi.
O zaman
Bahar Can'la göstereceksin.
Hadi.
podyumları estirelim arkadaşlar.
Kameraman benim.
Hadi.
Ben
Omzunu geri at.
Şimdi omzunu geri at.
Rezil bir su abi.
Omzunu geri at.
Oğlum kovboylara benziyor.
Sen bir Chris Brown'sın unutma.
Omzunu geri at.
Brown da böyle yürüyor.
Tamam böyle mi?
<clears throat> Hayır geri. Hayır. Göstersene Cansu koyun.
Şöyle.
Cansu gel gel.
Gel bir yan yana. Emir'cim, ay dezenfektan yapayım. Şöyle yapıyorsun ya omzunu. Kalçanı çıkardığın an kameraya doğru bak ve şu.
Emir kafayı sallıyor o zaman.
Oğlum bak saçma sapan.
Budur abi.
Hadi hadi hadi.
Budur abi.
3, 2, 1.
Kanka ben bunu nasıl atayım YouTube'a?
Ha ben 3, 2.
Anam babam izliyor benim YouTube'u.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bundan hiçbir şey yok.
Tamam biraz yapmaya çalış. 3.
Sayıyorum. 2, 1.
Ceza.
Abi sen bir pişik olmuş gibi de bir halin var yani. Herkes ben değil arkadaşlar.
Tamam kabul ettik.
Catwalk.
Biraz utandın sanki.
Biraz.
<laughs>
Bunu takmam bile bir ceza ben.
Utanacak bir şey yok. Sonuçta bir catwalk yürüyüşü mankenler yapıyor yani.
Yapalım arka arkaya.
Ya ben yürüyüş
Zor bir şey abi.
Yapalım mı arka arkaya?
yapmayan mankenim. Bak çek beni.
Zor bir şey abi.
Hayır değil ya. Of çok iyi.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
Çok iyi.
Sen kafayı yemişsin
<laughs>
Şeyi dur.
ya.
3, 2,
2, 1.
Kafayı yemişsin.
1. Evet arkadaşlar.
Vay vay.
Ay gölge yapıyorsun. Kolunu indirsene. Dur. Of, bir daha yap. SS alırız.
Bunu mu?
Bir daha yap.
Neyin çekimleri bu ya?
Şey Zara.
Evet. Geçen gün Zara'dan mankenlik teklifi istemiştin.
Dur. Evet.
Bu gerçekleşiyor şu an Emir. Bilgin olsun.
Zara yolu.
Babiş.
Bekle. Yalnız ya bir şu şapkayı çıkarır mısın lütfen?
Heh.
Kafandakini ver.
Ah.
Aa evet.
Senin kafana olmaz ki ya.
Olur, oldu.
Ya da ters tak.
Heh.
Olduğu kadar.
Ters taksana be.
Şimdi poz ver Emir Macuncu.
Ters tak.
Evet, evet, evet.
Evet.
Alican.
Ama bu elini çek. Heh.
Merhabalar Alican.
Şimdi poz ver. Buradan SS alırız ya da dur.
Çekil lan.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün Emir'e bize eşlik ettik. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederim.
Kanala abone olun.
Evet.
Ve zili açmayı sakın
Like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
sakın sakın unutmayın.
Yorum.
Sizi seviyor bu çocuk. Siz de onu sevin.
Ben de.